Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan. Kapımız çok kötüydü, yaptık. Ve böyle oldu. Kuzenim de buraya böyle çimento attı. Neyse, yaptık, buralara falan hep çimento attık. Dur şöyle tutayım telefonu. Hep böyle attık. Buralara da attık. Daha yuva biraz temizleyeceğim. Dün çok pislendi. Dün çok uğraştık. Burada da böyle. Buralar falan. Buraya böyle bir tünek yaptık arkadaşlar. Böyle dursunlar diye. Burada bunlar çam ağaçlarının şeyinden koydum yuva yaparlar diye. Kuzenim yeni iki tane kuş aldı. Birisi bu hamile herhalde. Onun da şeyi ha, şuydu. Sümbüllü arkadaşlar. Açık sinek, taklacı. Öyle arkadaşlar. Onların yuvası şu arka yerde. Şimdi bunları yemeyecek. Aşağı indiğinde gösteririm. Arkadaşlar kuşlarım inmiyor. <clears throat> Neden yemliyorsun uçurmuyorsun falan derken. Hep şu çatıya gidiyorlar, gelmiyorlar. Bazen orada kalıyorlardı. Yuvaya falan girmemeye alışmışlardı. Sonra kanatların hepsini tutup bantladık kuzenim ile dün. Şimdi ise bir hafta falan duracaklar. Hep burada yemleyeceğim. Alışsınlar diye, hiç gitmesinler. Mesela şu çatıya gitseler iyi. Direkt yuvanın önünü görürler. O çatıya gittiği için gelmiyor. Şimdi bunları ben teker teker aşağı indireyim. Bekleyin arkadaşlar. Bu benim <clears throat> kostümüm arkadaşlar. Çift takkeli bol paça. Dişim arkadaşlar. Bu da erkeğim. Ama bunlar eş değiller. Bu da eski limon. Kuzenim bana hediye aldı. Kafasına vurmuşlar. Kavgalar. O Arap ile bu eski boz yabani eşleştirdi. Bunun kanatlarını çektikleri için hasta olmuş biraz herhalde. Bu da arkadaşlar Aksaray limonu mu ne diyorlar öyle. Bu da onun kardeşiydi boz yabani'nin. Bu da Sümbül'den dediğim sinekli açık. Bu da süt beyazımız dişi. O da dişi arkadaşlar. Bu da benim sineklim. Kapalı biraz sinekli. Öyle. İşte buraya getirince direkt aşağı iniyorsunuz. Kanatları bağlı olduğu için korkuyorlar ya. Aşağı inemiyorsunuz ya. Vur taklayı. Vuramadı. Sen de git aşağı. Aşağı gitmiyorlar ya. Sen git aşağı. Ne yapıyorsun sen ya? Arkadaşlar Arap erkek ile kuzenimin dişi yuvadan çıkartamıyorum. İtiyorum itiyorum, elimle aldım saldım, direkt yuvaya giriyorlar. Bunlar da böyle yemeyecek. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi görüşürüz.